Merhaba sevgili dostlar. Ben Mehmet İlhan, el analistiyim ve mentörüm. Ee, aslında bir kişisel yaşam koçuyum. Yöntem olarak da el analizi konusunda uzmanım ve çalışmalarımı bu yönde yapıyorum. Bugün sizinle e, öyle bir konuyu konuşmak istiyorum ki hem sizin hem çocuğunuzun e, hem de öğrencilerinizin, eğer bir eğitmenseniz ya da öğretmenseniz, bakış açınızı değiştirebileceğine inandığım bir konu. Yani böyle hani bazen insanlar, bazıları böyle haksızlık karşısında daha hassastır. Bazı çocuklar daha alıcıdır. Bazıları daha sünger gibi böyle etrafındaki şeyleri çekerler, enerjiyi çekerler. Ee, işte haksızlık konusunda daha bazıları sessiz dururken ya da fark etmezken diğerleri daha böyle e, şey olurlar. Ne denir ona? Daha böyle adalet arayıcısı gibi böyle kendi hakkını savunucu, hatta başkalarının hakkını da savunma noktasında bazı çocuklar e, hassas olurlar. Hatta bu konuda başını belaya sokanlar da e, görmek mümkün. Şimdi size bunun parmak izlerimizden nasıl tespit edileceğiyle alakalı, edilebileceğiyle alakalı bir e, video çekmeye çalışacağım. Basit bir parmak izi e, işaret deseni. Tabi bu arkamdakiler değil. Bunlar bunlar halka. Bunlar yuvarlak. Ben size daha bir e, herkeste bulunması daha en azından halkalara göre biraz daha yoğun olan bir parmak izinden bahsedeceğim. Döngülerden. Hatta radyal döngülerden bahsedeceğim. Siz de kendi elinize, belki kendi hakkınızda da bakış açınızı değiştirecek bir bilgi olabilir bu. Ya da kendi çocuğunuzun eline e, bakıp bu konuda onunla ilgili e, daha farkındalıklı bir eğilim gösterebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Ben size hemen e, yine ekranımı paylaşacağım ve ekrandan, nerede Paint'im? Burada. Evet, şimdi Paint'i bakın açtım sizin için ve burada bir parmak izi deseni var. Buna döngü diyoruz. Döngüler uyum sağlamakla ilişkili bir parmak izi modeli. Ama e, bakalım yapışacak mı? Heh, yapıştı. Şimdi bunu, bu döngüyü bakın şöyle parmağın üstüne getirdiğimizde döngüler böyle görünür. Yani şöyle baktığınız zaman uç tarafı şöyle, hatta bunu sarıyla çizelim. Bakın bu uç tarafı böyle baş parmağı gösterecek şekilde durur. Burası da şu tarafı da serçeyi gösterir. Arkaya doğru döner. Ama şimdi radyal dediğimiz parmak izi şu şekilde. Tam tersini düşünün. Ah, ah. <laughs> Niye olmadı? Şöyle çeviremiyor mu ben bunu? Tamam, o zaman şöyle düşünelim. Ben oraya başka bir el fotoğrafı ekleyeyim. Onun üzerinden düşünelim. Ee, evet, sol el mesela ekleyelim.
Şimdi bunu, bu parmak izini ben şimdi yayınları böyle hazırlıksız yaptığım için e, oluyor böyle canlı yayınlarda ya da yayınlarda. Şimdi tekrar silip yapmak da istemiyorum. Çünkü meramım anlaşılıyor yani, böyle çok büyük prodüksiyonlar yapmıyoruz zaten. Bakın şimdi bu parmak izini, hani burada ne oldu? Mesela uç tarafı, şöyle uç tarafı baş parmağa doğruydu. Bakın burada da sağ elinizde ya da sol elinizde fark etmez. Bakın bu sefer uç taraf serçe parmağımızı gösteriyor. Yani bir parmağın üstünde bu nasıl görünebilir? Şöyle indirdiğimizde, parmağın üstüne koyduğumuzda şöyle görünür. Parmağa baktığınız zaman radyal parmak izi, işaret parmağınızın ya da orta parmağınızın üstünde de aynı şekilde ya da yüzük parmak. Bakın uç taraf serçe parmak tarafını gösteriyor. Ama normal döngüde nasıldı? Uç tarafına baktığımız zaman baş parmağın tarafını gösteriyor. Dolayısıyla e, bu zaten sol el, ben sağ el eklemişim. Şimdi fark ediyorum radyale takıldığım için. Parmak izlerine baktığınızda eğer çocuğunuzda ya da sizde böyle bir işaret varsa bu e, çocuğunuzun radyal, yani hassas bir e, empat olduğunu gösterir. Ya da sizin hassas bir empat olduğunuzu gösterir. Ya da bir sünger, duygusal bir sünger olduğunuzu gösterir. Bu insanlara duygusal sünger de diyebiliriz. Şimdi bu e, genellikle işaret parmaklarında görülen bir şey, bir parmak izi türü. Yani yüzde e, eğer yüz tane radyal görürseniz bunun doksan beşini işaret parmaklarda görürsünüz. Ve bu da e, çoğunlukla bu kişilerin hassas bir radarı olduğunu gösterir. Yani bu kişi, bu şeye, bu özelliğe sahip olan insanlar, bu parmak izine sahip olan çocuklar, özellikle çocuklar için konuşuyorum. Hani öğretmenler, koçlar, danışmanlar kesin izlesin bu videoyu. Yani böyle etrafınızda çocuğu hassas olan e, kişiler varsa onlara mutlaka yollayın bu videoyu. Çünkü bu önemli bir konu olduğu için ben bunu e, özel bir bilgi olarak paylaşıyorum. Yani bunu böyle başka bir yerde bulabileceğinizi de zannetmiyorum. Çünkü genel geçer bilgiler vardır ama ben biraz daha burada bunu detaylı ele almak niyetindeyim. Detaylı ele alma e, amacındayım. Bunu, yani parmağında böyle işareti olan birisini hassas bir radar olarak düşünebilirsiniz. Yani bunlar bulundukları ortamdaki en ufak bir duygusal değişikliği bile hissedebilen e, kişiler gibidir. Hani böyle odalara barometre koyarlar. Odanın ısısını ölçen aletler vardır. Böyle hassas aletler ya da hassas tartıları düşünün. Üstüne küçücük tüy koysanız hemen e, o şeyin, Tartının ya da barometrenin işte sıcaklık değiştiği anda hemen onu hisseder ve ona göre bir değişiklik yapar. Dolayısıyla bu insanlara da ne söylediğinizi değil de nasıl söylediğinizi, o an ne hissettiğinizi de e, anlayabilecek insanlar olarak görmeniz lazım. Yani onların e, temel yetenekleri budur. Bir kişinin ne söylediğine bakarlar, nasıl hissettiğini anlarlar ve nasıl söylediğinize dikkat ederler. Bu da onları daha kırılgan yapar. E, çünkü bu radar hem iyi sinyalleri hem de e, olumsuz sinyalleri aynı anda yakalayabilir. O yüzden e, böyle bir hassas çocuk, böyle bir hassas radara sahip olan insanlarda ya da çocuklarda hayat yolculuklarında böyle iki önemli evre göreceksiniz. Birinci evrede kişi bir tür süngerdir. Yani küçüklüğünde, çocukken adeta böyle bir sünger gibi çevrelerindeki her bilgiyi, her duyguyu, her davranışı filtre olmadan e, emmeye başlarlar, emerler ve bu onları neye dönüştürür? Çevrelerinde kimin olduğunu, kimle vakit geçirdiğini, öğretmenlerinin nasıl biri olduğunu, evdeki atmosferin nasıl olması gerektiğini e, en üst düzeyde önemli hale getirir. Yani hani diğer parmak izlerinde de ya da diğer çocuklarda da böyledir. Ama özellikle bu çocuklarda evin nasıl bir ortam olduğu, ailede nasıl bir ortamda büyüdüğü, e, öğretmenin nasıl biri olduğu, arkadaş çevresinin nasıl biri olduğu. Çünkü bundan sonraki hayatı tamamen o çocukluk dönem, döneminde sünger gibi düşünün. Suyu çekti ve tamamen onunla doldu. Artık bundan sonraki hayatı e, böyle geçecek. O yüzden çocukluk döneminde radyali olan kişilerin doğru rol modellerle büyümesi gerekiyor. Ee, doğru rol modelleri kendilerine eğer şey alırsalar, çünkü sünger gibi çekecekler. Dolayısıyla hayatları boyunca onların işine yarayacak bir bilgelik biriktirirler. İkinci evreye geçtiklerinde de, hani ilk evre sünger evresi, ikinci evre de bir e, heykeltıraş diyebiliriz buna. Mesela yani kişi yeterince eğer bilgi ve deneyim biriktirdiyse o sünger zamanla bir şekillendiriciye dönüşür. Şimdi önce şekillendi bütün aldığı bilgiyle, sonra da artık emen değil de başkalarına bunu verebilen, başkalarına bunu yansıtabilen kişilere dönüşüyorlar. İnsanları anlamak, kütleleri, grupları, yani insan kütlelerini, insan gruplarını yönlendirebilen, sosyal ortamları yapılandırabilen e, ve bu konuda yetenekli olan insanlara dönüşüyorlar. Çünkü bu kişiler genelde çocukluklarında belki bir problem olduğunu bile düşünebilirsiniz. Hani çocuk sadece size bakıyor. Sadece etrafına bakıyor ve diğer dinliyor. Hani böyle bir tepki vermiyor, bir şey yapmıyor. Öğretmenini tahtada izliyor. Niye bu kadar detaylı biliyorum? Çünkü e, benim de bir radyalim var. Sol elimde bir radyalim var.
Bu insanlar e, yıllarca biriktirdikleri o verileri artık insan ruhunun bir haritası olarak, haritasını çizebilen bir ressam gibi insanlara sunarlar. Empatik, empati sahibi, e, empatik liderler olabilirler, psikologlar olabilirler, danışmanlar olabilirler, öğretmenler olabilirler. Hatta bakın bir, bir şey daha söyleyeyim. Bu insanlar el okuma konusunda da uzman olurlar. Çift döngülü ve radyali olan insanlar el okuma uzmanları, en iyi el okuma uzmanları onlardan çıkar. Ee, o yüzden radyali olan insanlara bu anlamda da iyi bir akademik e, ya da akademisyen gibi bakabiliriz. Psikolog, danışman, öğretmen bu alan. Çünkü yıllarca biriktirdikleri deneyimi başkalarına e, aktaracaklar. O yüzden bu çocukların, böyle çocukların özenle yetiştirilmesi ya da okullarda, öğretmenlerde işte ya da arkadaş ortamı oluştururken anne babanın e, çocuğunun arkadaş ortamına çok dikkat etmesi gerekiyor ki bu durumda böyle çocukları görüyorum ve e, baktığım şey etrafındaki insanlar, anne babanın ne kadar bilinçli olduğu oluyor. O yüzden e, böyle çocukları yetiştirirken, yani e- eğer etrafınızda böyle anne babalar varsa hatta bence yollayın, yani böyle insanlar kendi çocuklarının ellerine baksınlar. Çünkü ben bu bilgiyi normalde işte e, iki bin yirmi beşteyiz, iki bin yirmi altı yılında e, nasip olursa böyle bir fikrim var. beş kişi, on kişilik bir, bir senelik bir e, parmak izi grubu kurmayı düşünüyorum. Ve orada böyle az kişiyle paylaşacağım bilgilerden birisi. Kitap kitabıma koymadığım bir bilgi. Çünkü özel bir bilgi bence. Evlenirken, iş kurarken, insanlara güvenirken, insanlarla bağ kurarken. E, o yüzden radyali olan çocuklar, insanlar, onları görüyorum. Onlar da tetikledi ve bunu artık böyle e, anlatmam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi burada bir de madalyonun diğer yüzünü düşünmek lazım. Yani bu hassas radar özelliği bu çocuklara yüklendiği zaman bunların ahlaki bir yönü yok normalde. Yani nötr bir e, durumun içindeler. İçlerine ne koyarsanız onu büyütecekler. Psikolojide ne var mesela? İşte e, orkide veya kara hindiba çocuklar diye bir şey var, benzetme var. Kara hindiba çocuklar betonun çatlağında bile büyüyebilen dayanıklı çocuklar oluyorlar. Her koşulda, her şekilde yollarını bulabiliyorlar. Ama bizim şimdi konuştuğumuz çocuklar, hassas, hassas radarlı olan çocuklar birer orkide gibiler. Orkide doğru ışık olmazsa, doğru nem olmazsa, doğru toprak olmazsa o içindeki gerçek e, şeyi, potansiyeli açığa çıkaramıyor işte. Kadınlar e, daha iyi bilirler ya da çiçekçiler daha iyi bilirler. Yani doğru koşullar sağlandığı zaman orkide ortaya çıkıyor. Yani muazzam bir şey ortaya çıkıyor. İşte bu yüzden bu çocuklara sunduğumuz ortam da e, hayati bir önem taşıyor. Sevgi, güven, adalet, destekleyici bir anne baba ya da öğretmen, bu böyle bir ortamda büyüyen böyle bir çocuk, orkide çocuk bir dahiye dönüşebilir, bir sanatçıya dönüşebilir, bir lidere dönüşebilir. Ama ihmal edilmiş, haksızlıkla, güvensizlikle dolu bir ortamda büyümüş. O zaman o muazzam potansiyel ne olur? İçine kapanır, solar, hatta yıkıcı bir güce dönüşebilir. Yani elimizde bir kara hindiba değil de bir orkide var. Özen isteyen, bakım isteyen, adalet isteyen bir e, orkide çocuk var. Ve ebeveyn olarak, öğretmen olarak, danışman olarak ne yapabiliriz? Böyle insanlar, e, işte el analizi öğrencilerim de izliyor bu videoları ya da bu konuyla ilgilenenlerin de izlediğini biliyorum. Eğer böyle bir danışanınız varsa, böyle bir çocuk varsa çalışacağınız, o zaman ne yapabilirsiniz? İşte o orkideye nasıl bakacaksınız? E, bunlarda eleştiri hassasiyeti e, çok yüksektir. O yüzden eleştiriyi böyle zehir gibi değil de ilaç gibi vermek lazım. Yani doğrudan sert, yargılayıcı bir eleştiride bulunmamak lazım bu insanlara. Onun yerine böyle besleyici geri bildirimler vermek lazım. Yani önce durumu anlatın, sonra nasıl hissettiğinizi söyleyin ve çözüm için bir kapı aralayın. Mesela odanı toplamadığını görüyorum, çocuğunuzla konuşuyorsunuz. Bu beni üzüyor. İstersen işte beş dakikada hemen birlikte halledelim demek gibi yani. Böyle odanı toplamamışsın, senin e, işte şöylesin, böylesin. Bu çocukta daha büyük bir hasara yol açacaktır. Hani diğer çocuklar için de bakın benzer e, şeyi dili kullanmak lazım ama bu çocuklar için buna ayrıyeten özen göstermek lazım. İkinci olarak e, bu çocuklar kaosu ve belirsizliği sevmezler. Yani evde ve okulda e, net kuralların, tutarlı kuralların ve adaletli kuralların olması lazım. Yani müdürün çocuğuna başka, e, işçinin çocuğuna başka davranmaması gerekiyor öğretmenin. Ya da evde işte büyüğün, büyük abiye uygulanmayan kurallar küçük çocuğa uygulanıyor gibi bir şey olmaması lazım. Bunların sinir sistemleri de hassas oluyor. O yüzden e, güvende hissettikleri ortamlarda, öngörülebilir olan, kurallı olan ortamlarda sakin ve e, kendilerini güvende hissederler ve böyle öğrenmeye de e, açık olurlar, öğrenebilirler o zaman, kendilerini verebilirler. Öbür türlü E, belirsizlik varsa, adaletsizlik varsa ya da yarın tehlikeli bir durum olacak. Çünkü radyallerde tehlike algısı da yüksektir. Ee, sürekli kendilerini güvende hissetmeye çalışırlar. İşte bu yüzden belirsizlik olduğu zaman güven duygusu bozulur ve güven duygusu bozulursa bu çocuklar hiçbir şey yapamazlar. Kitlenirler. O belirsizlik ortadan kalkana kadar böyle kalırlar. Hiçbir şey yapamazlar. Ve yine e, üçüncü olarak da ne yapabilirsiniz? İşte bunlarla e, birebir bağlantı kurmak. Yani onlar için çok değerli bu. Kalabalıklar içinde değil de böyle e, özel bağlar kurdukları zaman daha e, mutlu olurlar, daha mutlu hissederler. Günde sadece beş dakika bile olsa e, sadece ona odaklandığınızı, gözlerin içine bakıp bugün aklından neler geçti, bugün hayatından neler geçti diye sorduğunuz zaman e, bu kişiler için en değerli anlar olabilir. Böyle bir çocuk için, böyle bir eş için, böyle bir arkadaş için, böyle bir öğretmen için e, en önemli noktalardan birisi başka bir insanla birebir bağ kurmayı öğrendikleri zamandır. Yani öğrenmelerinde ve gelişmelerinde bu üç noktayı uygulayabilirseniz bu insanlardan güçlü bir dahi çıkarabiliriz. Eğer çıkaramazsak ne olur? Ee, bunlarda adalet noktasında problem yaşayacağımız için işte mesela seri katillerde e, katillerde olabilen bir parmak izi. Niye? Mesela şey gibi e, neydi o? Chikatilo. Yani böyle seri katillerde kendi adaletini sağlayan insanlarda da bu bunu görmek mümkün. Yani onlardan iyi bir deha da çıkarabiliriz ya da e, tehlikeli insanlar da çıkarabiliriz. O yüzden bu söylediğim üç adım hem anneler hem babalar hem öğretmenler hem danışmanlar ya da böyle el analizinde karşınıza böyle insanlar geliyorsa e, bunlarla çalışmanız için en fazla dikkat edeceğiniz üç nokta olabilir. Yani gördüğünüz gibi parmak izlerimize baktığımız zaman e, küçücük bir parmak izi bile bize çok geniş bir pencere açabiliyor. E, bir de şunu da söyleyeyim. Eğer böyle bir parmak izini sol elde, yani sol işaret parmağında görürseniz işte öğretmen, lider e, ya da el analisti olabileceklerini düşünürüz. Eğer sağ elde görürseniz, sağ işaret parmağında görürseniz bu da daha çok ikinci adam olmak, yönet işte böyle organizatör olmak gibi e, eğilimler gösteren insanlarda olacaktır. Beni izlediğiniz için e, teşekkür ediyorum.
Dediğim gibi bu parmak izleri küçücük belki ama e, üstlerine deneyimsel anlamda çalıştığınız zaman e, size çok güzel kapılar açacaklardır. Belki bir gün bu parmak izlerinden de bu şekilde bahsedebilirim. E, ve bu bilgiyi de umuyorum ki e, ehline gönderirsiniz, ilgilenecek insanlara gönderirsiniz. Kanala abone olmak ve ikinci bir rica, ilk kez belki böyle bir şey yapıyorum. Katıl butonu var orada. Katıl butonundan e, bu paylaşımların devam etmesi noktasında da e, desteklerinizi sunabilirsiniz. Kanalın devam etmesi için en azından ya da bu e, eğitimlerde bile zor bulacağınız bu tarz bilgilerin e, devamı için katıl butonuna tıklayın. E, özellikle ileride katıl noktasında e, detaylı videolar, bu tarz videoları katılda devam etmeyi düşünüyorum. Oraya da girerseniz sevinirim. Katıldan en azından ben buradayım, sizi destekliyorum dediğinizi görmek önemli olacaktır. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.